Arkadaşlar, ben Lumina. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yani bir kullanıcı altta yorumda artık yani bir başka oyun çek bari sıkıldık demişsiniz. Biz de başka bir videolar çekmeye başladık. Arkadaşlar böyle bir değişik bir oyun buldum. Bu böyle neydi, hangi içerisinde oduna mı ne saplıyormuşsun? Ya su reklam isteyip geleyim mi? Geldim. Geldim evet. Şimdi bunlar buraya saplamamız lazımmış. Evet. Evet. Tamam. Ha buradaki şeyler bitince kazanıyor. İlk baştan biraz zor olmadı mı kardeşim ya? Ben bunu. Bu arada bu elmaları doğrarsam para kazanıyor musun? Yes! O nasıl vurma? Ya abi ama. Ne? Lan! Hayır! Bak yapacağım şimdi. Bak şimdi ne yapacağım? Puh. Hak pu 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 pu. Oba. Abi. Abi çok zor veriyor ama. Şimdi. Tamam lan geçmiyorum hadi. Sinir etti beni. Ya abi çok zor, yemin ederim bak. Dünyanın en zor oyunu olabilir. Galiba bunu eskiden oynadıydım ben. Bir yerde yavaş diyor, bir yerde boş diyor. Şimdi daha zor gelmiş. Ha. Lan lan lan. Arkadaşlar dünyanın en zor oyunu oynuyorum. Lütfen bir like atıp abone olmayı unutmayın ya. Dünyanın en zor oyunu oynuyorum ya. Ama saplanmasını çok seviyorum. <sighs> Tamam.
Ya abi dedim orada bulmayacaktım. Lan bir reklam git lan. Yemin ederim bıktım şu reklamdan ya. Abi oynamıyorum ben ya. Lan! Abi dünyanın en zor oyunu ya. Bundan da zorlarını gördüm mü de. Çok zorlanıyorum. Bunun böylesi varmış aynısı ama o daha çok zormuş. Onu oynamak istemedim. Çok zor olduğu için. Ama eğer like atarsanız oynarım. Bu arada ben orada bir şeylere bastım ama niye bastım haberim yok. He? Elmam mı gitti? Arkadaşlar yere geldim. Söylediler bana. Elmam gitmiş. Yani bu tura geçersem şu elmalar var ya. Bundan puan double Q. Ya abi ben oynamıyorum ya. Gülme lan. Arkadan gülüyor ya. Gel bak beni istesen. İsteme ya da ya. Gel abini iste kardeşim. Ya hanım. Lan gel lan yiyorsun sen yap. Arkadan çok kolay falan diyor. Ama abi ilk baştan cidden çok zor veriyor. <laughs> Ağlayacağım. Abi çok zor ya. Şu an çok odaklandım, kusura bakmayın, oynayamıyorum. Konuşamıyorum ama. Bir tane kaldı.
Ne oldu? Abi sen vurdum onlara ha. Bak reklamını ha burada, şimdi küfür ettirmeyin bana. Allah'ım ya. Gaza geldim. Birden bastım. Wow. Abi. Yapacağınız oyunu da sizin de hepinizin de. Lan neyi delirdim? Arkadaşlar diğer zor oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer oyuna geçecektim. Birden bir sakatlık oldu. Nedense oyun girdirmiyor. Yani bu kadar oldu artık. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle başka başka videolar gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Bay bay.